Orhangazi on beş Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi. Bir liseden daha ötesi. Okulumuz bin dokuz yüz doksan üç yılında Orhangazi'nin ilk Anadolu Lisesi olarak eğitim öğretime başlamıştır. iki bin bir yılından itibaren beş bin metrekare arazi üzerine kurulu şu anki binasına taşınmıştır. Okulumuz geniş bir bahçeye sahiptir. Futbol, basketbol, voleybol sahaları mevcut olup aynı anda birden çok sınıfın beden eğitimi dersini yapmasına imkan sağlamaktadır. Okul bahçesinde üç yüz kişi kapasiteli açık hava tiyatrosu, dört kamelya ve onlarca bank mevcuttur. Okula öğrenci kapısından girdiğinizde sizi ferah, ince bir anlayışla dizayn edilmiş bekleme ve dinlenme salonu karşılayacaktır. Geniş bir toplantı ve gösteri salonuna sahibiz. Bu salonda özel günlere ait anma ve kutlama programlarının yanı sıra yıl sonunda sosyal etkinliklerimizi sergileme fırsatı bulmaktayız.
Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer.
Öğrencilerimizin dinlenme fırsatı bulduğu bir başka mekanımız ise kantinimiz. Kantinde çorbadan dönere birçok yemek seçeneğinizle beraber geniş bir aparatif ürün yelpazesi bulunmakta. Ferah kantin salonu eğlenceli olanaklar sunmaktadır. Öğle aralarında zengin içerikli yemekler, taşımalı öğrencilerimize ve öğle yemeğini okulda yemeyi tercih eden öğrencilerimizin hizmetindedir. Sosyal ve kültürel anlamda bol aktiviteler içeren okulumuz, resimden müziğe, sahne sanatlarından spor aktivitelerine çeşitli seçeneklere sahip olup, öğrenciler ilgi, istek ve yeteneklerine göre faaliyetlerde yer almaktadırlar.
İçine Başka hayal girmesin.
İlk kurulduğu yıldan bu yana Orhangazi'nin en nitelikli gençlerine hizmet veren okulumuz, bugüne kadar binlerce başarılı genci mezun etmiş, Orhan Gazi'mizin ve ülkemizin önemli iş kollarında yer almasını sağlamıştır. on beş Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi bir akademik lisedir. Bu nedenle öncelikli odağımız üniversite başarımızdır. Destekleme ve yetiştirme kursları hafta sonu ve hafta içi ders çıkışlarında uygulanmakta olup son iki yıldır Orhangazi'de yaz aylarında açılan tek destekleme ve yetiştirme kursu okulumuzda açılmıştır. Okulumuzda Orhangazi'de tek, Bursa'da sayılı robotik ve kodlama kulüplerinden ve ülke çapında birçok yarışmada derece alan Alfa Robotik ve Kodlama Kulübü yer almaktadır. Bu kulüp sayesinde öğrencilerimiz çağı yakalamakta, teknolojinin yeniliklerini yaparak ve yaşayarak keşfetmektedirler. Okul müdürümüz Abdullah Erbay'ın konuşmasını dinliyoruz.
Evet, ben Abdullah Erbay. on beş Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Okulumuz iki bin bir, iki bin bir yılından önce Orhangazi Anadolu Lisesi ismiyle kurulmuş. iki bin bir yılında Öğretmen Eyüp Topçu ismini almıştır. iki bin birden iki bin on yedi on sekiz eğitim öğretim yılına kadar bu isimle hizmet etmiş, hizmete devam etmiştir. iki bin on yedi on sekiz eğitim öğretim yılında okulumuzun ismi on beş Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi olarak değiştirilmiştir. on beş Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'nde sevgili öğrenciler otuz sekiz öğretmen, on yardımcı personel ile altı yüz on öğrenciye eğitim öğretim hizmeti verilmektedir.
Okulumuzun en başta gelen misyonu Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak eğitim öğretimin genel amaçlarına yönelik eğitim öğretimin genel amaçları doğrultusunda kazanımlar elde etmek suretiyle Müslüman Türk gençliğini çağımıza uygun şekilde yetiştirmektir. Vizyonumuz ise bu misyona uygun bir şekilde bu yapmayı amaçladığımız çalışmaları, eğitim öğretim faaliyetlerini çağımızın değişikliklerine, gelişimine, dünya üzerindeki gelişmelere ayak uydurarak en başarılı şekilde sağlamaktır. Bu konuda siz gençlere düşen vazife ise okulumuzu tercih ederken belli amaçlar, kazanımlar hayal ederek, planlayarak okulumuzu tercih etmeniz ve okulumuzdan beklenti içerisinde olmanızdır. Adeta okulumuzu sizin kalkındırmanız gerekecektir. Çünkü okulun, okuldaki eğitim öğretim faaliyetlerinin kalitesini, seviyesini ilk önce öğrenci belirler. Öğrencinin beklentilerine uygun şekilde kazanımlar elde edilir. Bu noktada ben, siz sevgili gençler, ben e, amaçları olan, ileriye dönük ülkemize katkı sunmak isteyen gençleri okulumuza bekliyorum. Bu konuda biz okul olarak, okul idaresi ve öğretmen arkadaşlar olarak siz gençlere elimizden gelen her türlü katkıyı yapmak üzere buradayız. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum.